Sus koşu.
En fazla kalbi kalan kazanır. Engellere çarpmak bir kalp kaybettirir. Zıplamak için yukarı kaydır. Harika. Hadi bir daha deneyelim. Hareket etmek için yukarı, aşağı, sağa ya da sola kaydır. Havada hareket edebilirsin. En fazla kalbi kalan kazanır. Engellere çarpmak bir kalp kaybettirir.
İkiye karşı bir hayvan sandviçini denemelisiniz. Çok lezzetli.
Biri dışarı çıktı. Dışarıda kalınca telefonunla diğer hayvanları sabote edebilirsin. Bitiş çizgisine getirdiğin her kalp bir puan değerindedir.
Bir defasında koşmayı denemiştim. Çok kötüydü.
Dondurucu ışın. Ağır ol asi çocuk. Dondurucu ışın mı? Dondurucu ışın. <laughs> Bir bakalım. Berabere mi? Arkadaş kalabileceğinizi sanmayın sakın.
Frantics'te 4 farklı mini oyun oynanır. Her oyunun kazananı bir taçla ödüllendirilir. Oyun sonunda en fazla taca sahip olan kazanır. Hadi kısa bir 3 oyunlu oturum deneyelim.
Şimdi zıp zıp sirke oynama zamanı.
Kazanmak için zıplayan son hayvan ol. Dikenlere çarpma. Telefonunu hazırda tut. Hareket etmek için telefonunu sola ya da sağa eğ. Güç atlayışı için düğmeye dokun. Kazanmak için zıplayan son hayvan ol. Dikenlere çarpma.
Biri dışarı çıktı. Dışarıda kalınca telefonunla diğer hayvanları sabote edebilirsin.
Dondurucu ışın. Dondurucu ışın mı? Dondurucu ışın. Dondurucu ışın. Dondurucu ışın mı?
Dinamiti başkasına vermek için ona çarp.
Dondurucu ışın. Ve sonuç beraberlik.
Oyun sırasında paralarla da karşılaşacaksınız. Parayı kullanarak farklı açık artırmalarda avantajlar satın alabilirsiniz. Final açık artırması için para biriktirmeyi unutmayın. Yani paralar avantaj sağlıyor, taçlar da oyunu kazandırıyor. Tamam mı?
Evet, şimdi de paraşütte zamanı.
Kazanmak için iniş yapan ilk hayvan sen ol. Paraşütü açmakta fazla gecikirsen çakılırsın.
Telefonunu hazırda tut. Hareket etmek için telefonunu sola ya da sağa eğ. Hızlanmak ya da yavaşlamak için aşağı ya da yukarı eğ. Paraşütü açmak için düğmeyi basılı tut. Yere ilk iniş yapan kazanır. Bu yüzden paraşütü son açan olmaya çalış. Çok fazla beklersen çakılırsın.
Yüksekten korkuyor musunuz? Bir bakalım. Size bir ipucu. Birinden önce iniş yapmanın en iyi yolu onun hiç iniş yapmamasını sağlamaktır. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Şuna bakın. İnek oyun kazandı.
Taç finalinde taç satın alıp liderliği elde etmek için son bir şansın var.
Paranın zafere giden yolu satın alabileceğini kim bilebilirdi ki? Ha? Ben tabii ki. Teklifleri görelim.
Öne geçebilmek için taçlardan bir ya da fazlasına teklif ver. Bir eşyaya teklif vermek için telefonunu kullan.
Tebrikler. Şimdi ödülün sahibi kimmiş onu görelim. Eğlenceliydi değil mi? Elinizden geleni yapmanızı izlemek benim için büyük bir zevkti. Pek bir şey yapamasanız da. Tekrar denemeyi unutmayın sakın. Haftaya. Merhaba tatlım. İşim daha bitmedi.
PlayStation.